Günlük hayatımızda hepimizin tekrarladığı alışkanlıklar vardır. Elimizi yıkarız, ocağı kapattık mı diye kontrol ederiz. Ama bazen bu tekrarlar zihnimizin kontrolünü ele geçirir. İşte o zaman takıntı bir düşünceden daha fazlası olur. Bugün sizi obsesif kompulsif bozuklukla mücadele eden 28 yaşındaki Ayşe'nin hayatına götürüyoruz. Her şey üniversite yıllarında başladı. İlk başta sadece kapıyı iki kez kontrol ediyordum. Sonra 3, 5, 8 derken sabah evden çıkmam neredeyse yarım saatimi alır oldu. İçim rahat etmiyor, dönüp dönüp tekrar kontrol ediyordum. Kapıyı kilitleyip aşağı iniyor, sonra geri çıkıp tekrar bakıyordum. Bazen ağlamaya başlıyordum çünkü geç kalıyordum. Ama zihnim beni bırakmıyordu. Obsesif kompulsif bozukluk, bireyin istemediği halde zihninde beliren düşüncelerle, obsesyon ve bu düşünceleri bastırmak için yaptığı davranışlarla, kompulsiyon karakterizedir. Bu döngü, kişinin hayat kalitesini ciddi şekilde etkileyebilir. Zamanla sadece kapı kilidi değil, temizlik de başladı. Ellerimi yıkadığımda tam temiz hissetmiyordum. Yeniden yıkıyordum. Sonra yeniden. Ellerim çatlayana kadar. Ya mikrop kaldıysa? Düşüncesi kafamdan çıkmıyordu. Misafir geldiğinde evde her yeri silmek zorunda hissediyordum. Bu bazen gece yarısına kadar sürüyordu. Ayşe'nin takıntıları zamanla artmış ve gündelik yaşamını felç eder hale gelmişti. Sosyal çevresiyle ilişkileri zedelenmiş, akademik başarısı düşmüş ve yoğun bir anksiyeteyle baş başa kalmıştı. Biri bana sarılmak istediğinde tedirgin oluyordum. Ya mikrop bulaşırsa, ya üzerime negatif enerji geçerse? İnsanlara karşı kötü hissetmiyordum ama içimde sanki sürekli bir alarm çalıyordu. İç sesim hiç susmuyordu. En sonunda psikolojik destek almaya karar verdim. Ayşe'nin durumu klasik bir obsesif kompulsif bozukluk örneğiydi. Obsesyonları bulaşma, zarar verme ve kontrol temalarıyla ilgiliydi. Kompulsiyonları ise tekrarlayan kontrol etme, temizlik ve içsel rahatlama ritüelleriydi. Bilişsel davranışçı terapi sürecine başladık. Ayşe, 6 ay süren bir terapi sürecine girdi. Maruz bırakma ve tepki önleme, ERP tekniğiyle takıntı yaratan durumlara adım adım yaklaşması sağlandı. Ellerini yalnızca bir kez yıkamayı öğrenmeye, kapıyı kontrol ettikten sonra zihnini başka düşüncelerle meşgul etmeye başladı. Zordu, gerçekten zordu.
Ama her küçük adım bir zaferdi. Eskiden tek başıma dışarı çıkamazken şimdi metroya biniyorum, markete gidiyorum. Kendi sınırlarımı tanıdım ve onlarla barışmayı öğrendim. OKB hala bazen kapımı çalıyor ama artık ona nasıl cevap vereceğimi biliyorum. Ayşe'nin hikayesi, obsesif kompulsif bozukluğun görünmeyen taraflarına ışık tutuyor. Bu bozuklukla yaşayan binlerce insan gibi onun da zihninde sürekli çalan bir alarm vardı. Ama artık o alarmı susturmak için bir yeni yöntemi var. Ve bu tedaviyle mümkün. Obsesif kompulsif bozukluk yalnızca titizlik değildir. Bir hastalıktır ve tedavi edilebilir. Destek almaktan çekinmeyin.
Bu videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Yeni içeriklerle tekrar görüşmek üzere.